Elektrik her zaman etrafımızda bir yerlerde. Hayatımızı daha kolay, daha güvenli ve daha eğlenceli hale getirmek için muazzam bir buluş. Ve çoğumuz bunu fark etmiyoruz bile. Fakat bazen şöyle bir durup düşünürüz. Bu kadar elektrik yükü acaba bize zarar veriyor olabilir mi diye. Ya da kullandığımız elektronik cihazlar bize neler yapıyor? Modern dünyanın temelini oluşturan şey bizi yavaşça öldürüyor olabilir mi? Şimdi daha fazla ayrıntıya girmeden önce elektriğin ne olduğunu ve bizleri nasıl etkilediğine dair kısa bir yolculuğa çıkalım. Ama bu yolculuğumuza başlamadan önce bu ve benzeri içerikler için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Elektrik akımı nedir diye sorarsanız elektrik yükünün hareketi diye tanımlanır. Bu hareket boşluğa yayılır ve enerjiyi taşır. Biz de buna bugünlerde elektromanyetik radyasyon diye tanımlıyoruz. Radyasyon kelimesini duyduğunuzda ister istemez tedirgin oluyoruz değil mi? Çok normal. Ancak radyasyon kelimesinin kökü yani radiate sadece ortama saçmak anlamına gelir. Aynı evimize ısı veren radyatörün kızılötesi ışınlarla ısı yaydığı gibi. Elektromanyetik dalgalar farklı radyasyon türlerine karşılık gelir ve pek çoğu tamamen zararsızdır ama bazıları hariç. X-ray ve gama ışınları gibi radyasyonlar atomu ayrıştıracak, yanıklara ve genetik hasara yol açabilecek kadar güçlüdür. Radyasyon terimini duyduğumuzda çoğu insanın aklına gelen şey de budur. Dalgaların geri kalanı görünür, kızılötesi ışık, mikrodalgadan radyo dalgalarına kadar geniş bir yelpazede daha uzun dalgaları kapsar. Bu dalgalar ise çeşitli teknolojik cihazlardan yayılanların bir türüdür. İşte şu anda damardan aldığımız cep telefonları, Wi-Fi yönlendiriciler, elektrik kabloları, beyaz eşyalar gibi ve bu tür radyasyonlar vücudumuzdaki moleküllere zarar vermezler.
Evet, cep telefonunuzu yastığınızın altında tutmaya gönül rahatlığıyla devam edebilirsiniz. Fakat bu dalgaların bazıları kaslarımızı ve sinirlerimizi uyarabilir. Hatta vücudumuzdaki kılları bile titretebilir. Bu da bazen insana normalin üzerinde bir karıncalanma hissi verir. Diğer dalga türlerinin bazıları ise yemek yapmak için oldukça elverişlidir. Mikrodalgalar yemeğinizin etrafındaki su moleküllerini titretir ve ısıtır. Örneğin plajda hissettiğiniz o hoş sıcaklık, cildinizin güneşten, elektromanyetik ve kızılötesi radyasyona maruz kalarak ısınmasıdır. Aslında etrafımız doğal ve genelde zararsız elektromanyetik radyasyon kaynaklarıyla çevrili zaten ve hep öyleydik. Fakat sanayi devrimiyle beraber yakın çevremize yeni radyasyonlar ekledik. Bunun gerçekten tehlikeli olup olmadığı sorusunun cevabı ilk kez bin dokuz yüz yetmiş dokuzdaki bir çalışmada elektrik hatları ile lösemi hastalığının bağlantılı olduğunun açıklanmasıyla insanların dikkatini çekti. Bu özel çalışma hızlıca gözden düşse de lösemi ve elektrik hattı arasındaki bağlantı açıklanamadı ve somut bir kanıt da bulunamadı. Ama bu fikir akıllara düşmüştü bir kere ve bu konu hala ciddi bir tehlike olarak görünüyor. İnsanlar elektromanyetik dalga yayan cihazlarla fazla haşır neşir olduklarında baş ağrısı, mide bulantısı, deri reaksiyonları, göz yanması ya da tükenmişlik gibi belirtiler olduğunu söylüyorlar. Ama bu belirtiler sadece günlük olarak rapor edilen etkiler. Bilimin cevaplamaya çalıştığı soru ise radyasyonun şiddetli etkiyle pek alakası yok. Örneğin X ışınlarının hücrelerimizdeki D N A'ya anında zarar vermesine sebep olduğunu biliyoruz fakat aynı etkinin radyo dalgaları ile gerçekleşmediğini de biliyoruz. Asıl soru şu, henüz bilinmeyen bir mekanizma nedeniyle uzun vadede sürekli kuşatıldığımız zayıf bir elektromanyetik dalga acaba bir radyasyon türü, yani bizi yavaş yavaş öldüren bir kızarma durumu mu var? İşte bu soruyu cevaplamak sanılandan daha zor. Belki de binlerce kaynaklardan, raporlardan veya farklı araştırmalardan konuyla ilgili açıklamalar var. Elektromanyetik radyasyonla ilgili panik yaratan çok sayıda çalışmanın birçoğu son derece çelişkili. Örneğin anketlere dayalı bir dizi nüfus çalışması gibi. Bu ne anlama geliyor? Örneğin beyin tümörü hastalarına son birkaç yılda telefonları ne kadar kullandıkları sorulduğunda problem insanların tam olarak doğruyu söylememeleridir. Olayları yanlış hatırlama eğilimindeyiz veya kolayca manipüle edebiliyoruz. Bunun üzerine yapılan çalışmalar veya medya anketleri kendi fikrine uygun cevapları seçiyor olabilir ya da en heyecanlı başlığı çıkarmak için yapıyor olabilir. Örneğin fareler üzerinde cep telefonu radyasyonundan kaynaklanan kanser hücrelerini araştıran bir çalışma var ve sonuçlar cep telefonu kullanımı ile kanser hücreleri arasında bir ilişki olduğunu gösteriyor gibi. Fakat bir nedenden dolayı tüm fareler değil de sadece erkek farelerde görülüyor. Ancak sanki cep telefonları tüm canlılar üzerinde kanser etkisi yapıyormuş gibi başlık atılıyor. Bir Geiger sayacı ile cep telefonunuzun yaydığı radyasyonu ölçtüğünüzde yirmi dört C P M gibi çok düşük bir oran olduğunu göreceksiniz. Maalesef bu konudaki çalışmalardan Hem negatif hem de pozitif sonuçlar çıkarabilmekte. Başka bir açıdan Dünya Sağlık Örgütü bu radyo frekanslarını kanserojen olarak sınıflandırdı. Ancak bunun anlamı kansere neden olabilecek bazı ipuçlarının olduğu fakat bu durumu ispatlayamayacağımız anlamına da geliyor. Yani kansere yol açma ihtimali olabilir. Yani size radyo frekanslarının kansere yol açabileceğine dair yemin edebilirim fakat ispatlayamam. Biraz daha geniş açıdan bakarsak büyük resim nedir? Her şeyi hesaba katarsak bilimsel çalışmalarda maruz kalma değeri sınırının altındaki elektromanyetik radyasyonun sağlık sorununa neden olduğuna dair tutarlı bir kanıt yok. Bu konuda istatistiksel çalışmalar yapan birçok dernek var. Fakat çoğunlukla zayıf ve tutarsızlar. Kesin bir sebep-sonuç ilişkisi olsaydı eldeki tüm veriler sayesinde şimdiye kadar bunu biliyor olurduk. Bilimin şimdiki durumuna bakarak laptopunuzdan, televizyon veya telefonunuzdan çıkan radyasyondan endişelenmeli misiniz? Cevap: hayır, endişelenmemelisiniz. Peki zararlı diyen insanlar ne olacak? Nocebo etkisi veya plaseboetkisi diye bir şey duydunuz mu? Çalışmalar bu insanların nocebo etkisi diye adlandırılan bir durumdan etkilendiğini gösteriyor. Yani eğer bir baş ağrınız varsa ve laptopu kapattığınız anda daha iyi hissetmeye başladıysanız bu ikisi arasında bir bağlantı olduğunu düşünürsünüz. Bu kaygıya bir kez kapılınca zayıf radyasyonun size zarar verdiği fikri sizin için asıl zararlı olan şey olabilir. Bu yüzden çoğu ciddiye alınmadıklarını düşünür ve durum onlar için çok daha kötü bir hal alır. Giderek takıntılı bir duruma bağlanır ve bu psikolojik desteğe kadar gider. Fakat şu ana kadar maruz kalma değeri sınırının altındaki radyasyon insanların üzerinde herhangi bir olumsuz etkisi olduğuna dair sağlam bir kanıtımız olmadığını bilmek yeterlidir. İçinde yaşadığımız yüzyılda tam olarak kanıtlanmamış tehlikelerden bahsederken bizim için kesinlikle kötü olduğunu bildiğimiz şeyleri gözden kaçırıyor olabiliriz. Sadece bir örnek vereceğim. Günümüz hava kirliliği her yıl dört virgül iki milyon erken ölüme neden olmaktadır. Bu durumda bize gösteriyor ki hava kirliliği ile erken ölüm arasında bir bağlantı var. Ve bu kesinlikle bugün önlem alabileceğimiz bir şey. Hala insanları daha güvenli hissettirmek ve öyle kalmalarını sağlamak için devam etmekte olan uzun vadeli çalışmalar var. Ancak bu uzun vadeli çalışmaların sonuçlanmasını beklerken üzerinde durulacak daha fazla acil durumda olan sorunlarımız var gibi görünüyor.